Yeni bir uyuşturucu GHB, sessiz tehlike, cinsel saldırılarda kullanılıyor. Babalar, anneler, amcalar, halalar, teyzeler, dayılar. Hepimize lazım olmasın inşallah ama önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Takipçimize çok önemli bir olay olmuş. Okuyalım. Diyor ki abi GHB diye bir madde varmış. İzmir'de bir mekan ücretsiz kahve kampanyasında kahvelerin içine bundan katıyor. Bunun testi var mı acaba? Tükürük vesaire. Polise şikayet etsek bize inanmazlar diye korktuk. Bir şey yapmadık. Olay daha 2 gün önce yaşandı. Şerefsiz o kadar iyi yere tezgah açmış ki veriyor, iç iç taze diyor. İçince hemen kafalar uyuştu. Normal mi abi? Bu videoyu lütfen sonuna kadar dinle. Çünkü anlatacağım şey bir insanın hayatını kurtarabilir. Son zamanlarda Türkiye'de, Avrupa'da fark etmez barlarda, kulüplerde, hatta normal gündüz vakti bir kafeterya açılışında içeceklere gizlice karıştırılan bir madde var. Halk arasında rape drug ya da date rape drug olarak da biliniyormuş. GHB yani gamma hidroksi butirat renksiz, kokusuz ve tatsız bir sıvı. İçeceğin içinde fark edilmesi neredeyse imkansız. Kişi farkında olmadan içiyor ve birkaç dakika içinde sersemlik, kafa karışıklığı, uyku hali, hatta bayılma yaşayabiliyor. Bu uyuşturucu alındıktan 10-15 dakika içinde etkisini gösteriyor. Belirtileri maalesef kendini mutlu hissetme, rahatlama, cinsel istek artışı, baş dönmesi, bilinç bulanıklığı, hafıza kaybı, mide bulantısı, hatta solunum durmasına kadar. İşte en önemli kısmı ise kişi olanları hatırlamaz, vücutta kısa süre kaldığı için de olanları hatırlamadığından dolayı kanıt teşkil edecek bir unsur olmadığından cinsel saldırılarda kullanılıyor. Tükürükte 6 saat, kanda birkaç saat, idrarda en fazla 24 saat kalabiliyor. Eğer şüpheleniyorsanız mutlaka 24 saat geçmeden hemen bir test sonucu ile, hatta test sonucu olmasa bile polise başvurun. Başka insanların zarar görmesini önleyebilirsiniz. Bu bir suçtur ve mağdur asla suçlu değildir. Barda içeceğin veya herhangi bir yerde içeceğini asla başıboş bırakma. Tanımadığın birinden gelen içeceği kabul etme. Ve biri sana hele iç iç diyorsa dikkat et, şüphelen. Başkalarını da uyar. Bu videoyu paylaş çünkü bir kişinin bile farkındalığını arttırabilmek büyük fark yaratabilir. Bu konularda bilinçlenmek sadece kendini değil toplumu korumaktır. Kendine ve çevrene dikkat et. Hayatınıza dikkatli ve bilinçli sahip çıkın.